Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle bir oyun oynamıyoruz. Bu videoda bir oyun oynamayacağız. Bu videoyu ben neden çekiyorum? Çünkü bugün itibariyle beş yüz aboneyi geçtik ve ben size bir söz vermiştim. beş yüz aboneyi geçtiğim zaman bir çekiliş yapacağım diye. Ve beş yüz aboneyi geçtik. O yüzden gerçekten çok çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten sizin sayenizde e, kanalım büyüyor, kanalımız diyeyim daha doğrusu büyüyor ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Destekleriniz için, yanımda olduğunuzu gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Şimdi biraz size çekilişten bahsedeyim. Bu sefer diğer çekilişlerimde olduğu gibi Sims hediye etmeyeceğim. Sims oyunu hediye etmeyeceğim. Bu seferki hediyem daha farklı. Steam'den iki kişiye elli, ellişer liralık hediye çeki hediye edeceğim. Çekiliş kurallarını açıklamalarda da ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Nasıl katılacaksınız çekilişe? Bu videonun altına yorum olarak katıldım yazarak bana Instagram ya da Discord gibi bir sosyal hesabınızı, hesap isminizi yazarak yine yoruma. Çünkü yani kazandığınız zaman size bir şekilde ulaşmam gerek. O yüzden ya Instagram ya da Discord sunucunuzun adresi, adresi değil adını verirseniz ben de kazandığınız takdirde size ulaşabilirim. Kanalıma abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz gerek. Dediğim gibi diğer detaylar da, yani çok detay yok zaten. Bence başka bir detay da yok <laughs> sanırım. Ama yine de ben açıklamalara detaylarını yazacağım. Şu an gerçekten çok mutluyum. Biraz yorgun görünebil- görünüyorum. Kusura bakmayın. Ancak akşam saatlerine kaldı bu videoyu çekmek. Ve gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bir ara bayağı bir ümitsizliğe düşmüştüm. beş yüz aboneye bile ulaşamayacağımı düşünmeye başlamıştım. Ama yani bugün beş yüzü geçtiğimi görünce o heyecanımı, o mutluluğumu E, tahmin bile edemezsiniz. Çünkü çok emek veriyorum biliyorsunuz. Ve biraz daha e, şartlarım bir tık daha e, zor. Bilenler bilir, <laughs> beni bilenler bilir. E, o yüzden gerçekten kanalımızın büyüdüğünü görmek beni çok çok mutlu ediyor. Emeklerimin boşa gitmediğini görüyorum.
Öyle yani, neyse duygusallaşmayacağım. Umarım çok çok daha büyürüz beraber. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Söylediysem de tekrar söyleyeyim. Bu çekilişin iki kazananı olacak ve ikisine de ellişer liralık Steam'den hediye çeki vereceğim. Bu sefer Sims hediye etmek istemedim. Biliyorsunuz daha önceki çekilişlerimde Sims hediye ediyordum. Sims oyununu hediye ediyordum. Hatta son çekilişimde iki kişiye hediye ettim. Birine Sims dört ana oyun, birine de e, Stuff Pack, istediği bir Stuff Pack'i hediye etmiştim. Bu sefer oyun seçeneğini size bırakmak istedim. Oyun kararını size bırakmak istedim. Hani siz hangisini istiyorsanız, hangi oyunu almak istiyorsanız onu alın diye. Umarım gerçekten işinize yarayan bir hediye olmuştur bu. Umarım istediğiniz oyunu alabilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Tamam, ben daha fazla uzatmayacağım. Videoyu burada bitiriyorum. Bana destek olduğunuz için size çok çok teşekkür ederim. Daha nice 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 abonelere <laughs> inşallah hep beraber. Tamam o zaman benden şimdilik bu kadar. Bu arada bir de soru cevap videosu yapacağım diye size söz vermiştim. Onu da çekeceğim ve kanala koyacağım. Yani şöyle bir soru cevap videosunun altına soruları yazın diye çekeceğim. <laughs> Neyse, şu an gerçekten çok heyecanlıyım ve biraz da yorgun olduğum için saçmalıyor olabilirim. Tamam, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.